Merhaba. Ne haber? <laughs> Merhaba.
Nasılsın başkanım?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Ha? Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, sen?
Ne güzel. Tamam, bir poz verelim hadi seninle. Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Valla çok güzel görünüyor. Yeni binamız bitince çok daha güzel olacak, tamam mı?
Evet.
Evet.
Onlar da dört gözle bekliyorlar, hep soruyorlar.
Tamam.
Tamam, gelin beraber resim çektirelim.
Yani spor dersinde.
Tamam. Merhaba. Şimdi geldim. Arkadaşlarınız size ne kadar güzel kurabiyeler yapmış. Oturalım mı beraber?
Olur olur.
Hadi.
Hocam şaşırdım. Başkanım şaşırdım.
Bu yan tarafa gelmiştim. Dedim size sürpriz yapayım.
Allah razı olsun.
Bir gün de siz bana sürpriz yapın
Hocam
Tamam, öyle yapalım.
okulda.
lütfen ya, gidelim ya.
Tamam, tamam, tamam.
Sürpriz yapalım. Böyle baskın yapalım.
Tamam, öyle yapalım.
Gelin.
Size size çay ısmarlayayım, kahve ısmarlayayım.